Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Papara hesabımın, Papara kartımın limitini nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bakın, onaysız hesap için burada limitler yer alıyor bakın. Bakiye limiti, gelen tutar limiti, nakit yatırma limiti bakın. Tabii ki bu tutarlar sizin hesabınıza değişiklik gösterebilir. Zaten kendi hesabınız üzerinden limitleri rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bakın, bu onaysız hesap için limitler. Onaylı hesap için bakın bakiye limiti sınırsız, gelen tutar bakın. Bunlar onaylı hesaplar için bakın. Onaylı hesap olunca gerçekten birçok alanda özgürlüğünüz artıyor. Onun dışında bir tane daha hesabımız var. Onaylı hesap, onaysız ve sözleşmeli hesap. Bakın, sözleşmeli hesapta da yine oyun alanınız, yani para transfer alanınız, para limiti alanınız oldukça genişliyor. Detaylı bilgi için Papara'nın resmi internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.